Şimdi kardeşim, yok Xpet'te Bpet çıkmıyor diyorsun. Yok coin çıkmıyor diyorsun. Bak, eklentiyi kur, sandığını topla, bu kadar. Sonra git level arttır. Çıkıyor kardeşim, sandıktan çıkıyor. Bugün çıkmazsa yarın çıkar. İşin ne? Aç sandığı. Bak yalandan da şöyle bir flood var. Ben şimdi bu bilgisayarda yok ki. Diğer bilgisayara da video programı nereden indiriliyor bulamadım, bilmiyorum. Xpet'teki şuradan böyle kuruyorsun eklentiyi. Sonra bir invite kodu giriyorsun. İstediğin bir invite kodunu bul. Şunlar Bpet'in, şu Xpet'in. Quest kısmında görevin var. Bu senin evcil hayvanın. Acıkınca şuradan besleyeceksin bunu. Wallet kısmından Bpet'in Xpet'e çevirebilirsin. Veya bu cüzdanı import edip bu cüzdana Ethereum atacaksın. İleride şunları claimleyebilmek için. Bakın sandıkların şey Twitter'da gezerken şöyle sandık toplayacaksınız. Sandığa basacaksın. Sonra şöyle yapacaksın. Bak Xpet on altı hanelik bir şey yazacaksın. Bu sandığı açacaksın. Görüyor musun bak, on altı karakterli Xpet içeren, sonra open diyorsun. Yani kardeşim bak, adama çıkmış, görüyor musun? Çıkıyor yani. Öyle bize çıkmıyor, onu yapmıyor, bunu yapmıyor demeyin. Toplayın, işiniz ne? Genelde bana tavuk çıkıyor. Tavuk üç enerji veriyor. Bu bir enerji veriyor. Yani Xpet güzel hocam. Ben beğendim. Takılın burada. Ben altı level yaptım benim köpeği. Benim iti yedi level yapacağım inşallah. Devam ediyoruz sandık toplamaya.